Heh, gelsin. Bir şey izleteceğim size.
Falan. Hayırdır?
Bunları ya o kadar mutlu oldum ki şunu izlediğimde ya. İzlesenize bak, izleyin merak.
Kimsiniz?
Biz teknoloji İmam Hatipliyiz.
Roket yapar, besmeleyle fırlatırız.
Yeri gelir tesbihimizi çekeriz, yeri gelir piyasanın en fiyakalı arabasını üretiriz.
Biz teknoloji İmam Hatipliyiz. Tabii ki de hem dua ederiz hem dua alırız.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Algoritma da yazar, gönül de kazanırız.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz.
Ay yavrum.
Teknofest'te zirvedeyiz.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Tabii ki bilgiyle güçlenir, imanla yükseliriz.
Size terbiye ederiz.
Ay yavrum.
Biz teknoloji İmam Hatipliyiz. Geçmişimizden ilhamla geleceğimizi inşa ederiz.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Y K S'de
Allah'ın kulları, Resulullah'ın ümmeti, Recep Tayyip Erdoğan'ın dava arkadaşları, çocuklar, gençler, hepinizin ellerinden değil o ayaklarının altından öpüyorum kardeşlerim. Hepinizin alınlarından öpüyorum. Nasıl güzel şeyler söylemişsiniz. Nasıl güzel bir video yapmışsınız siz böyle. Her gün böyle morali bozulduğunda insan açıp böyle terapi niyetine izlemeli. Biz teknoloji İmam Hatipliyiz diyor. Neler söylüyorlar şuraya bak. Tam hayalimiz. Tam olması gereken Allah'ın izniyle. Bir tarafta da yirmi üç Nisan'da törende C H P'li belediyede miydi, okulda mıydı, neredeydi? Striptease Show belediyesinde. Bir tarafta da o zihniyet var. İşte Bursa'da L G B T'yi pilot bölge yapan bir zihniyet var. Allah'ım bu çocuklara ver ya Rabbi. Allah'ım bize ver ya Rabbi. Allah'ım yardımcı olsun bize. Vallahi resmen hayır ve şerrin savaşında hayrın tarafında çok güzel şeyler görüyoruz. Evlat sahibi olanlara söylüyorum. Teknoloji İmam Hatiplere gönderin çocuklarınızı. Bir yanda iman, bir yanda bilim. Bundan daha güzel ne olabilir? Ne bileyim. yüz senelik bütün prangaları paramparça eden bir gençlik geliyor. Recep Tayyip Erdoğan isimli delikanlının, adam gibi adamın, devlet adamı öncülüğünde. Yani son nefesimde bana bunları hatırlatın, bu çocukları hatırlatın bana. O kadar değerli benim için. Çünkü ben Ortaköylüyüm. Yani Bakırköy'de doğdum, Ortaköy'de büyüdüm. Seküler yerlerden geliyorum ben. Ve e, tahmin edemeyeceğiniz şeyler yaşayarak geldim. O kadar değerli ki benim için. Hanif de inşallah böyle olur. Kızlarım da böyle olurlar tabii. İnşallah. Ya zamanın, çağların, asırların, yılların, dönemlerin öyle bir zamanla rast geldik ki Allah hamdü senalar olsun. Böyle bir karınca mesabesinde olsa bile Recep Tayyip Erdoğan'a destek olma, onu destekleme talihini, şansını, kısmetini açtı Allah-u Teala. Önümüze tepeydik mi? Onu bırakaydık, gideydik de, sataydık da, hançerleyeydik de başkalarına mı hizmet edeydik? Allah'a ne cevap verirdik? Burada hemen tabii ters akıl devreye giriyor. Eleştirmeyelim mi? Eleştirmediğini Tanrı ilan etmiş demeksin. Tayyip Erdoğan bizim Tanrımız, Allah'ımız değil ki. Bizim canımız, ciğerimiz, bizim devrim liderimiz. Eleştirmez olur muyuz ya? Çok eleştirecek şey var. Eleştiririz.